Ve şimdi kargo getirdi. Yayık makinesi aldım. Bakalım yoğurtla yayıp yayıp tereyağı çıkaracağım. Onları da görüntüleyeceğim sizin için. Evet, yayık makinesini açtım. Kullanma kılavuzuna baktım. Önce şöyle bir, bir buçuk iki litre sıcak su koyun. Biraz kaynatın, dökün diyor. Yani ilk yıkama böyle olacakmış. Çamaşır makinesi gibi bir şey. Bir kazan işte yoğurdun konacağı. Şu pervanede elektrik gücüyle döndükçe yoğurdu çırpmış olacak. Tabii su da eklenecek yoğurda. Böylece yağ üste çıkacak. Tereyağımızı alacağız zamanla. Bir kapağı var. İşte şöyle. Başka bir şey yok. Hepsi bu. Önce bir hafif deterjanlı suyla yıkadım. Döktüm, duruladım. Tekrar o suyu boşalttım. Şimdi de e, bir buçuk litre su, kaynar suyu koydum. üç beş dakika kaynatacağım. Boş su kaynayacak. E, kaynayacak diyorum işte, böyle çevirecek. Isıtmıyor bu. Böylece ilk yıkanması tamamlanmış olacak. Evet, ilk heves. Daha önce hep böyle plastik bidonlara koyup yoğurdu. Saatlerce çalkalayarak tereyağı elde etmiştim. Bu kez yayık makinesini iyice yıkadım. Sabaha kadar da balkonda havalandı. Şimdi de evde bulunan yoğurt bu kadar. Onun için sabredemedim daha çok yoğurt elde ettikten sonra yapmayı. Bugün bakalım nasıl olacak. Evet, yoğurtların oda ısısında olması gerekiyormuş. O nedenle ben yoğurtları da akşamdan balkona koydum. Şu anda mevsim gereği serince, hani yazın balkona koymanızın bir anlamı yok. Ekşir. Zaten gece Malatya'da sekizlerdeydi herhalde. Fırtına ve yağmur vardı. Yani ekşimemiştir.
Biraz da su koyun diyor tarifinde, kılavuzunda. Sonra yoğurdun işte miktarı az olduğu için en geç on beş dakikada yağ çıkmış olacak. Yalnız on dakika sonra ben şöyle bir ağzını açacağım, kapağını bakacağım. Bu kez buz gibi soğuk su koyun diyorlar. Hani yağ katılaşsın, yüzüne çıksın, toplanması kolay olsun diye. Kapağını kapatıp sonra çalıştıracağım. Kapatıp içine bir bakayım dedim. Neler oluyor? Açıkken kapağını açmayın. Her yan ayran olur. Bakın böyle köpürmüş. Çok da güzel koktu. Eskiden çatmada deri tuluk, metal tuluk, yani krom gibi ya da işte ahşap tuluklarda yayılırmış. Şimdi bunlar böyle tembel işi. Bir beş dakikası daha var. Evet, buzluğa su koymuştum. Şimdi biraz da buzlu su aktaracağım. Böyle çırpıldıktan sonra herhalde yüzüne topak topak toplanacaklardır. Buzların sesi. Bir türlü olmuyor. Yağlar böyle küçük küçük, minik minik. Biraz iri iri olacak. Şimdi bu yağ mı? Yok, köpük.
Ay, üzerime de sıçradı. Olmamış. Bir yapanın yanında bir uygulama yapmam lazımdı benim. Staj deniyor ya. Ya benim beceriksizliğim ya da deneyimsizliğim de olabilir. Aralıklı olarak durdura durdura, beklete beklete belki bir buçuk saat döndü durdu. Artık bıktım, süzeceğim. Şu makinenin şurasında bir metal çıkıntı var ya, ona dalga kıran demişler. Kullanma kılavuzunda. Yani içerisine konan sıvı onun üst tarafını geçmeyecekmiş yukarıya kadar. Herhalde çırpınmaktan dolayı taşar diye. Birbirine çok yapışık, böyle süzgeçle alınacak gibi görünmedi bana. Ben o nedenle eski usul böyle süzek koydum büyük bir tencerenin içerisine. Oradan süzeceğim, hortumundan değil. Evet, süzekten süzdüm. Daha sonra makineyi yıkayacağım. Şu ayranı, ayran kokusu, ana kokusu. İşte bu da yağ. E, buzlukta su beklettim. Böyle hafif çıtır çıtır buz tutmuştu. Hani yağ dağılmasın diye. Önce süzeyi musluğun önüne tuttum. İyice üstüne aktı. Yıka, o ayranın çıkması gerekiyor. Ayran kalırsa içerisinde çabuk bozulur. Yani bu kadar eziyet ettim. İki kişi kahvaltıda ancak doyar bu yağla. İşte merak bu. Bir de açıp şöyle bir süzeye elimi vurmadan süzekle böyle bastıra bastıra yıkıyorum. Şimdi bu ayranlı suyu değişeceğim. Bir su daha koyacağım. Çok yıkadım. İyi ki ineği de ben besleyip sütü ben sağmıyorum. Hiç işim bitmezdi o zaman. İşte. Tereyağımız bu. Şu üzerindeki süzeyin izi.